Gece gibi sessiz, yıldızlar kadar sakin, ay misali yalnızdı. Suratı asık, kalabalık ortamlara tahammül edemiyor, kalabalık ortamlarda nefesi kesiliyor, adeta boğuluyordu. Kendini suskunluğa mahrum ede ede neredeyse konuşmayı unutmuştu genç adam. Oysa bir zamanlar enerji doluydu. Sevgiyle neşe saçan biriydi. Şimdilerde ise ölüm yatağına düşmüş bir hasta misali rahatsız edilmek istemiyordu. Ona, sen neden çok asık suratlısın? İnsanlar sana yaklaşmaya, seninle konuşmaya cesaret edemiyor. Yüzünden düşen bin parça. Bunak bir ihtiyar gibi davranıyorsun. Seni sevenleri üzüyor, kırıyorsun bu halinle. Bu soru karşısında konuşmak yerine susmayı tercih etti genç adam. Cevap vermeye değer görmüyordu soruyu ve soran kişiyi. Maziye daldı, neler yaşadığını anımsadı. İçindeki o masum, pak, neşeli çocuktan eser kalmamıştı. Sonra soruyu sorana döndü ve sana, sana yazıklar olsun. Bu soruyu sen mi soruyorsun? Beni bu şekilde sen mi yargılıyorsun? Bu soruyu sorarken vicdanın hiç sızlamadı mı? Yüzün kızarmadı mı? Demedi, diyemedi. İçimde insanlara karşı sevgi pınarı kurudu. Artık kimseyi sevemiyorum, sevmek de istemiyorum dedi ve sustu.
Kullanılmak, iyi niyetin suistimale uğraması, fedakarlıklara ticari bir gelir gibi bakılması genç adamı hayli yıpratmış, yüreğini, aklını, düşüncelerini çok yorgun düşürmüştü. Kendisine yaşatılanlar sebebiyle kendi kabuğuna çekilmiş, kendini yalnızlığa mahkum etmişti. Sonra kendi kendine bir soru sordu. Yalnızlık, yalnızlık bir tercih mi yoksa bir kader mi? Bu soruyu, bu soruyu cevaplamak istemedi.